Günaydın.
Günaydın. Dinlendin mi?
Hı. Sen?
Kahvaltıdan sonra hastaneye gideceğim. Birkaç işim var. Ondan sonra buluşalım mı? Seni Göksu Deresi'ne götüreyim mi?
Olmaz.
Neden olmaz? Biz sevgili değil miyiz? Gezeceğiz, tozacağız.
Allah aşkına söyleme şu lafı. Dersim var benim. Ders çalışacağım. Eniştemle de medreseye gideceğiz bugün.
Kahvaltıdan sonra gideceksiniz. Öğle paydosuna kadar da gelmiş olursunuz zaten. Akşam da ders çalışırız. Ben çalıştırırım sana, tamam mı?
Olmaz. Sanki senden biliyordum dersim ben bugüne kadar.
Feride zorlaştırmasan. Biz daha evvel de çalışıyorduk.
Evet, çalışıyorduk. Ne bileyim, o zaman böyle değildik. Şimdi sen yanımda olunca kafam almaz.
Niye? Başka şeyler mi gelir aklına?
Hiç de bile. Ben bir yüzüm. Günaydın.
Nerede kuzum?
Günaydın.
Babamlar kalkmadı mı?
Kalktım, kalktım. Hayırlı sabahlar. Oturun, oturun. Ha.
Gel kızım geç otur.
Yok, benim iştahım yok zaten.
Al çocuğum.
Aydın, herkese afiyet olsun. Allah'a ısmarladık.
Akşama sözünü tutuyor musun iki gözüm?
Akşam Feride ile ders çalışacağız baba.
Tamam. Yarın gideriz. Mantının üstüne iyi gitmezdi zaten.
Akşama ne işiniz var?
Onu da bilmeyi ver canım.
Aman iyi tamam. Her şeyi bir siz bilin kafi.
Kolay gelsin baba.
Ay.
Sen de bir zahmet beni geçir istiyorsan.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Beni geçirmenin nesi kötü?
Teyzenin nasıl baktığını görmedin galiba.
Nasıl bakmış?
Manidar. Diline bir düşersen var ya, yandım Allah.
Feride bir saniye. Hı? Hadi.
Feride. Kızardın yine. Yanıyorsun.
Soğuktan, üşümeyeyim diye.
Hmm.
İyi oluyor, sen de dene.
Eğer öğreteceksen neden olmasın?
Kamran yapma şöyle, uzak dur benden.
Öğlen seni Göksu'ya götüreyim. Eğer istemezsen pikniğe götürürüm.
Dersim var benim.
Bak öperim seni. Benimle evlenmek zorunda kalırsın. Öğlen bir de kaçıracağım seni. Tamam mı bal dudak?
Allah'a ısmarladık teyze.
Oo, yavrum benim kuzum. Bir şey olmaz değil mi Seyfettin Bey?
Ya ne olacak Müslüman? Dün akşam anlattıklarını Kadı Efendi'nin huzurunda da anlatacak o kadar.
Ay ne bileyim ben. Ben yıldım, yıldım iyice artık. Erken gelin bari, iyi mi?
Ben oradan dükkana geçerim. Cumali de Feride'yi geri getirir. Hadi.
Ben de sana dükkanda yardım ederim. Olmaz mı enişte?
Hmm. Olur. Ama karın tokluğuna çalışırsın ona göre.
Hiç şikayet etmem.
Peki. Hadi eyvallah Besime Hanım. Gül misal. İyi bakın Besime Hanım'a. Heh.
Beni bir daha medreseye çağırmazlar değil mi enişte?
Zannetmiyorum kızım. Sen anlatacağını anlattın neticede. Bismillah.
Oo, enişte burası epey toz toplamış.
Çırak yok ya. Gerçi müşteri de yok. Boş ver.
Ben hemen pırıl pırıl yaparım burayı, merak etmeyin siz.
Sen şimdi bırak tozu cilayı da bana bir kahve yap.
Hemen enişte.
Hadi bakalım. Kendine de yap. Ne yani? Kızımla oturup şöyle karşılıklı bir kahve içemez miyim?
İçersiniz tabii enişte.
Çoktandır içmiyordum elinden kahvemi. Ne yalan söyleyeyim özlemişim.
Doğrusu ben de size kahve yapmayı özledim. Hatta Tekirdağ'da Aziz enişteye kahve yapayım dedim. Hevesim kursağımda kaldı. Kahve içmezmiş.
Ne bilir o yaşamayı bostan korkulu, saman meşrefli herif.
Ama sizin benim için nedenli değerli olduğunuzu hatırlattı bana. Hı. Meğer size bir orta kahve yaptığımda ne kadar da güvende, ne kadar ait hissediyormuşum.
Oh. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Son zamanlarda seni bir hayli üzdük güzel kızım.
Herkesin gergin anına denk geldi. Neyse, geçti gitti zaten. Önemi yok artık.
Aile mefhumu böyle bir şey işte. Büyük küçük fırtınalar muhakkak olacak. Önemli olan onları nasıl atlattığımız. Birbirimizin kim olduğunu, birbirimizin nesi olduğumuzu, nedenli sevdiğimizi hatırımızdan çıkarmasaydık bu kadar zor olmayacaktı.
Benim de en çok gücendiğim buydu ya.
Unutuluyor be kızım. Unutuyoruz.
Ama siz unutmadınız enişte.
Bu alemde elli beşinci senem. O kadarcık da öğrenmiş olayım iki gözüm. Dün Kamran bana bir şeyler çıtlattı. Ama ne yaptın? Yaktın kendini.
Ay!
Ah be kızım.
Ah! Soğuktu zaten. Oh, ben şurayı bir temizleyeyim.
Hay Allah. Hay Allah.
Bugün sözleştiğimiz halde babamın dükkanını temizlemeye gitmeyi tercih etmişsin.
Enişteme söylemişsin.
Bu yüzden mi gelmedin?
Neden söyledin?
Neden beklemedin?
Bir süre kimseye söylemeyecektik. Öyle söz vermiştin, öyle anlaşmıştık.
Babam kimse mi?
Sorularıma soruyla cevap verme.
Sen de öyle cevap veriyorsun.
Kamran, senin yüzünden eniştemin yüzüne bile bakamıyorum. Çok utanıyorum.
Bugün zaten kahve döktüm, bacağımı yaktım, hala acıyor.
Bakayım.
Ne münasebet. Sındır.
Sarı kırmızı çiçekler soldu. Bu bahar bir matem yılı oldu. Neşeli gözlere yaşlar doldu. Gittin uzaklara. Yine bir gün dönersin diye. Özledim o gül kokan teni. Ufuktaki kızılın dengi, dudağındaki rengi. Yıllar girse de aramıza, teselli olmaz yaramıza.
Ya hayrola çalıkuşu gözümün çapayla ya.
Gel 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 gel. Otur şuraya.
Uy.
Sütlü, sana akıl danışmam lazım. Bir kahve yapayım da ayıl. Ha? Yardımına ihtiyacım var. Şimdi sen bilirsin böyle işleri. Mektepte bir arkadaşım var. Bir beye aşık. Bey de ona. Yani anladığım kadarıyla. Neyse. Bu hanım arkadaşımın beyle evvelden de ahbaplığı varmış zaten. Seviyormuş da içten içe. Ama şimdi galiba başka bir ilişkileri varmış. Hanım arkadaşım bu beyin yanında nasıl davranacağını bilmiyor. Utanıyor, titriyor. Anlayacağın aralarındaki sevgi böyle garip bir hal almış. Nasıl desem, böyle kadın erkek şeysi gibi. Hanım arkadaşım da bu durumdan pek muzdarip, pek rahatsız. Ne yapsa dersin Sütlü, ha? Ne önerirsin? Sütlü, hadi kalk yerine yat. Sütlü, hadi kalk. Kalk da yerine yat. Hadi.
Sana akıl danışan da kabahat zaten.
Kamran Bey seni bekliyor. Hadi.
Kamran? Allah'ım hayal mi görüyorum? Yoksa Mecnun'a mı döndüm bu sıntır yüzünden? Allah korusun.
Sir Alexi çalıkuşu biriyle konuşuyor. Kimle konuşuyorsun? Ne oldu? Yasağın mı geldi aklına? Nereye sakladın bakayım suç ortağını? Yoksa mektebe gizlice birini mi aldın?
Qu'est-ce qui se passe?
Akşama bunları giyeceksin.
Bayıldım. Fevkaladeymiş masör.
Değerli konuklarımız, sevgili talebelerim. Bu mutlu gecemize hepiniz hoş geldiniz. Bundan elli yıl evvel Fransa'dan hareket ederek Galata'ya ayak basan çok sevgili kurucularımız şüphesiz ki böyle bir şeyi ümit ederek bu işe soyunmuşlardı. Bu bir hayalin ellinci yılı. Bugün mektebimizin kuruluşunun ellinci yıl dönümünü hep birlikte kutluyoruz. Çok gururluyuz. Hepiniz hoş geldiniz.
Sevgili talebelerimiz bizlerin övünç kaynağımızdır. Şimdi bu geceyi taçlandırmak üzere aralarından bazılarını buraya davet edeceğim. İsimlerini söyleyeceğim talebeler arkadaşları arasında yüksek başarı elde etmiş talebelerimizdir. Matmazel Muzaffer, Matmazel Juliet, Matmazel Estel. Gelelim gecenin heyecanla beklediğimiz büyük ödülüne. Çalışkanlığıyla, azmiyle, derslerindeki başarısıyla bu seneki en örnek talebimizi şimdi sizlere açıklıyorum. Matmazel Vales. Tebrik ediyorum çocuğum. Sizi kemerinizi takmak üzere buraya davet ediyorum.
Ayağım! Ayağım! Çelme taktı. Çelme taktı bana.
Kim yaptıysa çıksın ortaya. Derhal.
Çalıkuşu yaptı, çalıkuşu yaptı masör.
Ne?
Kaçıyor. Kutsal ışık.
Hiç bitmeyecek sandınız öyle değil mi? Ben de öyle. Çok sıkıcıydı gerçekten. Neyse ki size anlatacak çok romantik bir hikayem var. Sonunu hiç bilmediğim, iki kelimeden oluşan çok güzel bir masal. Feridem, Can Şenliği.
Benimle evlenir misin? Eğer bana evet dersen baştan aşağıya mutluluk olurum. Bırakırım şairliği. Şairlik zaten mutsuz adam işi. Senden hala şiir mi var? Senin yüzünden hala. Eğer bana evet dersen duvar ustası olurum. Evimizin duvarını yaparım. Hanım eli yetiştiririm. En bir sevdiğinden. Eğer bana evet dersen yeni yeni icatlar çıkartırım. Çatıda kuş yuvaları yaparım. Ama sen beslersen. Eğer bana evet dersen baba olurum. Baba olurum, eve ekmek getiririm. Feridem, can şenliği. Evet diyecek misin bana?
Aman ne romantik. Mektep değil, Çalıkuşu Hanım'ın aşk yuvası sanki.